Hatıralar senin de gözlerinden gitmesin. Söyleyelim birlikte, bu şarkı hiç bitmesin. Hatıralar senin de gözlerinden gitmesin.
Efendim, bugün Hakan'la İstanbul'u tadıyorum. Beraber olduk. Uzun müddet sonra pandemide ara vermiştik. Bugün yine Bağdat Caddesi'nde Suadiye tarafındayız. Ne sokak burası? Ne sokak burası?
Hemen söyleyeyim, sokak sanırım. Kazım Özalp.
Kazım Özalp sokakta Mr. Dumpling mantı türleri var efendim. Zeytinyağlı yemekler var. Ama mantı özellikle. İlk tattık dumpling buranın özel, kendine özgü kızarmış mantı türü. Soslar değişik. Onlardan biraz sonra bahsedeceğim. Tadıma başladık. Güzel gidiyor. Şimdi bir de haşlama mantı arasında Sinop mantısı gördük. Anne tarafından Sinoplu olduğumuzdan dolayı bakalım annemizin yaptığı mantıya benziyor mu diye bir Sinop mantısı tadacağız. Sinop mantısı bilindiği gibi yoğurtlu ve cevizli karışık yapılır. Ayrı ayrı da yapılır. Onu da bir tadalım bakalım annemin yaptığı mantılara benziyor mu? Onu da bir test edelim. Çok şık, mini mini, çok ufak, güzel bir ambiyansı olan, karnınızı doyurabileceğiniz. Fiyat aralığı da uygun görünüyor. Zaten bu ara fiyatları anlamak, onları bir fikir yürütmek çok zor. Ucuz mudur, pahalı mıdır? Bilinmiyor. Ben zaten fiyatı, parayı kaybettim. Yani değerinin ne olduğunu bilmiyorum artık. Zaten benim paraya çok işim de olmadığı için Yemeğe bakıyoruz efendim. <laughs> Şimdi güzel bir lezzet aldık önce. Soslarda fesleğenli, zeytinyağlı, cevizli ve sarımsaklı bir sos var. Yine acılı, atom acısı dediği Antep türü bir acı var. Mix edilmiş güzel. Ve sarımsaklı tereyağlı bir sos var. Ben fesleğenliyi tuttum. Güzel. Ayrıca turşu hakikaten güzel. Özel yaptırıyorlarmış. Belli oluyor. Turşu kendini gösterdi. Efendim müsaade ederseniz bir de Sinop mantısının tadına bakalım. Sonra devam edelim.
Yağmurlar hiç dinmesin sevgilim söylediği.
Dumpling yedik. Ondan sonra bir de Sinop mantısı yedik. Hakikaten çok güzel. Nait Bey şimdi bize biraz farklı ürünlerden çeşitli bir karışık yapıyor.
Çıtır dumpling yedik bu arada.
Çıtır, çıtır dumpling yedik.
Evet, çünkü onun haşlaması da oluyor.
Öyle mi?
Tabii o şey, Uzak Doğu usulü mantı yani aslında böyle bir
Ha. Anladım. Ya çıtır önemli olan. Çıtır çıtır.
biz çıtır olanını yedik, evet. O farkı o.
Peki. Hakikaten güzel. Ne düşünüyorsun?
Ama çok lezzetli. Soslar özellikle çok güzel. Fesleğenli bizim şu görünen ceviz parçaları olan içerisinde.
Evet. Acılısı bayağı acı.
Sarımsaklı fesleğenli sos.
Yani atom acı sevenlere ondan.
Acılısı evet, atom bahsetmiştin zaten.
<laughs>
Güzel bayağı Antep <laughs> acısı sevenlere. İşte fesleğen sevmeyip ama gene sarımsak sos koymak isteyenlere standart sarımsaklı bir, evet, olmaz.
Mantı yoğurt, sarımsaksız yoğurt olmaz zaten. Mantı da sarımsaklı yoğurt olacak ki
O da ama çok güzel, hafif.
ağzımız suyu akacak kadar.
Çok çeşit var. Çok çeşit mantı var.
Çok çeşit var tabii, biz hepsini tatmamıza imkan yok ki. Yani mantı zaten ağır bir şey. Bayağı da ağır bir hamur işi yedik.
Tabii hamur işi sonuçta. Ama başka şeyler de var. Zeytinyağlılar var. Kahvaltı yapmak isteyenler için kahvaltılıklar var.
Ha, evet, evet, evet.
Bol çeşitli kahvaltılıklar.
Veganlar var.
Vegan ürünler çok, glutensiz ürünler çok. Neredeyse her öğün için yani mantı çeşitlerinin veganı, glutensiz olanı, işte örneğin veganlar için işte badem sütünden yapılmış yoğurtla, işte ona göre açılmış hamurla yapılmış mantılar aynı çeşitler için.
Badem sütü. Yoğurttan yapılmışlar. Evet.
Keza tatlıları da öyle. Tatlıları içinde çeşit çeşit tatlısı var. Belki arkamızda görünüyordur.
Veganlar için ayrı.
Evet, veganlar için ayrı, glutensiz olanları ayrı. Onlar tabii burası bir şef dükkanı aslında.
Glutensizler için. Evet. Şef mutfağı var burada.
Evet, birkaç şubesi olan.
Kimdi dostumuz?
Onu şimdi tekrar <laughs> şefimizin adını şimdi şu anda unuttum.
Bakacağız. Bak bakayım. Hemen de bakalım ona.
Müslüm Bey olması lazım.
Müslüm.
Müslüm Çiçekçi olması lazım şefimiz.
Müslüm Çiçekçi.
Ve
Tabii gastronomi bilen birinin mekanı olduğu hemen belli oluyor. Birden fazla şubesi var. Şu anda biz Caddebostan diyebiliriz. Caddebostan şubesindeyiz.
biraz sonra buranın sevgili dostumuz Nait Bey'den detayları alırız.
Evet.
O detaylardan daha Kadıköy söyledi.
Kadıköy'de galiba söyledi. Birden fazla şubesi var. Üsküdar'da sanıyorum var dedi.
Almanya'da bile varmış.
Almanya'da açılacak dedi. Evet.
Almanya'da açılmış belli şubeleri varmış.
Oldukça şubesi olan zaten bir yer.
Bayağı geniş bir ağa sahip şu anda.
Bilenler zaten vardır. Daha önce gelmiş olanlar.
Ya Mr. Dumpling yani. Gelin, gelin, gelin. Çıkın çıkın gelin efendim. Fiyatlar da işte biraz evvel dediğim gibi fiyat neye göre pahalı, neye göre ucuz onu bilmiyorum. Ama makul fiyatlar olduğu söylenebilir.
Evet, herhangi bir yere, bir dışarıda bir yere bir şey yemeye gittiğinizde yiyeceğiniz fiyatların üstünde bir fiyat değil. Hatta daha uygun bile gelebilir bir insan için.
Evet.
Evet.
Evet, bir tadım için Nait Bey'in özel hazırlattığı
Evet, bizim karışık spesiyel tabağımız.
karışık spesiyel tabak geldi efendim.
Evet, farklı hamurlarla
Biz yemek göstermiyoruz ama yine de görmeyin.
Efendim, sade kinkalimiz, bol kıymalı bir
Farklı kinkal. Evet.
bol kıymalı kinkali.
mantımızdır. Buz yine onun yanında Asya mantısı, bol kıymalı bir mantımızdır. Buranın favorilerinden. Domates soslu kinkali.
Aha.
Mevsiminde közlenmiş domatesden yapılıyor.
Evet.
Sarımsaklı, tereyağlı. Ispanaklı kinkalimiz efendim. Bu da çok tercih ediliyor burada. Patatesli yine aynı şekilde efendim.
Oo.
Şu an karışık bir tabağımız. Haşlanmışlarda favorilerimiz bunlar.
Peki.
Tabii bunların glutensiz ve vegan yoğurdu ile birlikte sunum yapılıyor.
Tamam.
Sosları da yine tereyağlı, normal misafirlere de glutensiz vegan misafirlere zeytinyağlı soslar özeldir aynı şekilde. Misafirlerimiz beğeniyor. Umarım siz de beğenirsiniz.
Yok.
Afiyet olsun.
Şimdiye kadar güzel. Bunu nasıl yiyeceğiz onu düşünüyorum ben şimdi.
<laughs> Evet, biraz bolca tattık.
Acaba <laughs> bu kadar yedikten sonra bunları nasıl yiyeceğiz onu bilmiyorum.
Tekrar, tekrar afiyet olsun hocam.
<laughs> Eyvallah.
Teşekkür ederiz.
Nait Bey teşekkürler.
Sağ olun. Tekrar görüşmek üzere o zaman biz <laughs> yemeğe geçelim.
Bakacağız efendim. Bakalım bir dalalım efendim şuraya. Nasıl olacak biliyor musun? Sonucu size az sonra. Sonuç az sonra.
Bize afiyet olsun.
Bize afiyet olsun.
Başla sen konuş. Tamam, şey yapayım. <laughs> Giriş şeyi olsun. Evet, bu Caddebostan Şubesi olarak mı geçiyor burası?
Evet, Şaşkınbakkal Şubesi Mr.
Evet.
Dumpling.
Şaşkınbakkal Şubesi. Mr. Dumpling'in Şaşkınbakkal Şubesi.
Biraz yüksek konuş. Onlar şey yapıyor.
Şube tamam, evet doğru.
Kaldırabilirim ben.
Kuşlarımız yok, <laughs> onlar rahat etsin. Şube işletmecimiz Nait Bey'leyiz. Nait Bey, bize biraz çeşitlerden bahseder misiniz? Bize mesela son getirdiğiniz tabakta neler vardı? Hangi ürünler vardı?
Tabii ki. Şimdi öncelikle aslında şundan kısaca bahsedeyim. Kurucumuz Müslüm Çiçekçi. Piyasanın iyi yerlerinde şeflik yapmış.
Müslüm Şef.
35 yılı aşkındır sektörde donanımlı, okullu, çok iyi bir şef. Benim de yakın dostum. Tamamıyla kendi patentli ürünü bunlar.
Zaten gastronomi bilgisi yüksek bir şef olduğu çok belli. Böyle bir mekan olduğu, bir gastronomi mekanı olduğu çok belli zaten gelen ürünlerden.
Tamamıyla kendisi birebir gramajlarını, standartlarını, içeriğini uzmanlarla birlikte, diyetisyenler, tamamıyla bir profesyonel çalışma sonucu bu ortaya çıktı. Patentli bir ürün Türkiye'de ve Avrupa Birliği ülkelerinde.
Süper.
Tabii kolay bir başarı değil. Sonuç olarak misafirlerimiz bizleri devamlı yüksek bir noktaya taşıyorlar. Memnuniyet, misafir memnuniyeti had safhada. Umarım sizler de beğenmişsinizdir.
Harika.
Mantılarımız kızarmış mantılar, haşlanmış mantılar, buharda mantılar olmak üzere 3 kategoride.
Hı.
Kızarmış mantılarda yine kıymalı seçenekler var, sebzeli seçenekler var.
Hı.
Haşlanmış mantılarda yine kıymalı seçenek ve sebzeli seçenekler var. Buharda da aynı şekilde. Tabii kızarmışlarda favorilerimiz dumpling.
Hı. Bizim ilk başta tattığımız değil mi?
İnce hamurlu çıtır bir mantımız, kesinlikle yağ çekmez. Hamurun özel kıvamından dolayı, hazırlanış tekniğinden dolayı inanılmaz derecede lezzetlidir. Haşlanmışlarda da yine çok seçenek var. Vejetaryen ve vegan misafirlerimiz de, glutensiz misafirlerimiz de dikkate alarak bu Ar-Ge çalışmaları sonucu ortaya çıktı. Kabak havuçlu, ıspanaklı, mantarlı, yeşil mercimekli, bunların hepsini kızarmış veya misafirlerimiz haşlanmış bir şekilde arzu ederse
Oo.
Seçenekler mantı türüne göre de değişiklik gösteriyor yani.
alabiliyor. Tabii.
Peki hem içeriği olarak yani hem iç dolgusu olarak hem hamurun kendisi olarak değil mi? Patatesli de mesela öyleydi. Ispanaklı da yediğimizde öyleydi.
Aynı şekilde, çünkü hassas bir nokta gluten ve vegan sıkıntısı olan misafirlerimiz var.
Hı hı.
Bunları tamamıyla dikkate alarak hepsi hazırlanıyor. Ürünlerin içeriği ve hamuru aynı şekilde. Bu tabii sadece mantılar için değil, tatlılar için de aynı şey geçerli. Yoğurt için de aynı şey geçerli. Yoğurt kesinlikle vegan yoğurt.
Badem.
Badem, yaş badem, badem sütü pirinçten hazırlanır.
Gerçekten yani vegan misafirler vegan bir yemek istiyorsa, yemek yemek istiyorsa her ürünüyle içerisindeki yani işte zaten bir şef mutfağı olmasından kaynaklanan özen yemeklerde belli oluyor zaten ürünlerde.
Kaç senedir burada faaliyettesiniz?
Evet, kaç senedir
Aşağı yukarı burası 8. sene, Kadıköy ile birlikte 10 senedir var. Almanya'ya geçen ay 6.sı açıldı. Tabii yatırımcı Müslüm Bey franchise vermek istemiyor. Tamamıyla kendi patentli ürünü şubeleşmeyi tercih etti.
Harika.
Bu yolda ilerliyor.
yani şahsi fikrim yapmaması da daha iyi yani kendi ürünüyle kalması o otantikliği koruyor yani.
Evet, tabii tamamıyla her zaman standarta oturulmuş işin başında, hatta eşi de işin başında.
Hı, ne güzel
Vallahi tebrik ediyoruz. Benim sesim az geliyor ama hakikaten tebrik etmek lazım.
Evet.
Güzel bir
Kutluyoruz gerçekten. Tebrik ediyoruz.
zaten mantı, hani dünyanın her tarafında bu tür içi dolgulu yemekler var. Dünyanın her tarafında. Japonya'dan tutalım bu tarafa doğru geldiğiniz zaman her yerde var. Hakikaten çok güzel.
Ama Ahmet Bey, özür dilerim. Bu arada tabii bir şeyi de belirtmek lazım. Türkiye'de maalesef vegan ve glutensiz vejetaryen misafirlerimize bu kategoride düşünen işletme sayısı çok az.
Yok. Öyle zaten yok. Öyle bir şey yok. Çok az değil, bence hiç yok.
Yani Müslüm Bey'in burada da bir başarısı var.
<laughs> Yani doğru. Yani özellikle vegan, hani vejeteryanlar bir derece de hani veganların hiçbir hayvansal ürün yemediğini düşünürsek onlara özel yapılmış bu tür yemeklerin olduğu bir yere gelmek istiyorlarsa bence çıkıp çıkıp gelsinler.
Çok zor bir kere.
Burayı mutlaka bir ziyaret etsinler. Çünkü yani tatlısından tuzlusuna, işte haşlamasından kızartmasına her şeyi sadece veganların istediği türde ürünlerden oluşması bence Türkiye'de az bulunan bir şey.
Sosları da aynı şekilde.
Soslar da aynı şekilde. Doğru. Doğru söylüyorsun.
Hayvansal bir ürün yok içinde.
Hayvansal ürün yok. Vegan dostlara var, benim tanıdığım vegan dostlarım var. Mutlaka beni izleyeceklerdir, bizi izleyeceklerdir. Diyecekler ki nerede? Vallahi bana yer sormuyor.
Bardak ister misiniz?
Bir navigasyona yazın efendim. Mr. Dumpling nerede diye. Sizi Google'da aratın.
Google'da
Nereye yakınsanız sizi birçok şube çıkacak.
Birçok şube çıkacaktır. <laughs>
Sizi oraya götürecek. Gidin efendim, paranızı da ödeyin. Benden de selam söyleyin, yiyin. Çıkın çıkın gelin. <laughs>
afiyet olsun.
Ben özellikle son bir şey söylemek istiyorum. Benim çok hoşuma gitti. Şurada videoda arkada da görünmüştür zaten. Bir çay ocağı var.
Evet.
Özellikle yani demleme çay yapılan bir ocak var. Benim özellikle çok hoşuma gitti. Çünkü genelde evet her yerde bulunmaz.
Her yerde bulunmuyor çünkü. Demleme çayı yok.
Özellikle yani bu seviye mekanlarda olmayabiliyor. Genelde işte çay isteyen müşteri hani sallama çay getirilir, poşet çay getirilir.
Yok.
O da yani böyle bir yemeğin üzerine işte o da işte bir şef olmasından kaynaklanan özel herhalde bu.
O zaman bir çay söyle de içelim abi.
Olur. O zaman bize iki
<laughs>
Hatta şöyle bir açıklama da yapayım.
çay alalım şefim. <laughs>
Bizim şefimiz Songül Hanım, mutfak şefimiz.
Ha, hoş bulduk, evet.
Hoş geldin.
İstihdamda da üretimde de 20 tane bayan çalışıyor.
Oh ne güzel.
Tamamıyla bayan eli.
Ellerinize sağlık.
Süper. Çok güzel. Süper.
Yani çok belli oluyor. İşte siz anlatınca taşlar yerine oturuyor yani bir şekilde zaten.
Zaten bayan eli değmeyen her şey biraz böyle sallanır.
Teşekkür ederiz.
Mutlaka bir bayan eli değdiği zaman daha yukarı çıkıyor her şey.
Evet, evet, evet. Çok evet.
O zaman çaya devam.
Biz çayımızı içelim. Sohbetimize devam edelim. Buyurun gelin efendim. Çok teşekkür ederim.
Bu şarkı hiç bitmesin. Bülbül gülü Neylesin, gönül sensiz neylesin? Melekler de söylesin, bu şarkı hiç bitmesin. Henüz sana doymadan, gitme güneş doğmadan, kadehler.